Yıllardır kurak olan, hep talepte bulunan, susuz kalan taşağıl çardak mahallemize Sayın Belediye Başkanımız Muhittin Böcek suyumuzu getirmiştir. Cana can katan hayat vermiştir.
40 yıllık hasret bitti. 5 bin dekar kuru tarım alanı suya kavuştu.
Bol bol su olunca ne hastalık görüyoruz ne bir şey görüyoruz. Hiçbiri olmuyor artık.
Tarım arazileri yeşillendi, üretim yeniden başladı.
Eğer böyle bir şeyin olmayacağını, hani suyun buraya geleceğini, mümkün olmayacağını söyleselerdi ben bu kadar görmüş olduğum yatırımın hiçbirine ben buraya bir çivi bile çakmazdım. Açık ve net söylüyorum ben. Yani çünkü ben suya güvenerek de ben bu kadar yatırımı yaptım.
Buralar hep kırdı, susuzdu. Hiçbir şey ekemiyorduk. Başkanımızın sayesinde yani eser ortada artık yani her yer yeşermeye başladı.
Verimi ve kazancı artan çiftçinin yüzü gülüyor, susuzluk nedeniyle göç eden insanlar topraklarına geri dönüyor.
Burada vatandaşların hepsi göçtü gittiler. Artık sulu yerlere gitmeye çalıştılar. Burada bir şey olmayacağını hissettiler. Ama şimdi çok sevindirici, gülerek söylediğimiz bir şey var. Onlar da bizzat gerisin geriye geliyor.
Büyükşehir'in sulama projesi Manavgat'a hayat verdi.
Manavgat'ın en büyük projesi, yani benim gördüğüm, yani şey yaptığım bu başkanımızın bize getirmiş olduğu su projesi. Burada aşağı yukarı 3500, 4000, 5000 dönüme yakın bir arazi suya kavuştu yani.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma hedefiyle tarım sektörüne sağladığı en önemli yatırımlardan biri olan Manavgat Çardak Taşağıl Sulama Suyu Projesi kurak toprakları yeşile büründürdü.
Tamamen yeşile bürenmiş, insanların yüzünün gülücüklerini, vardıkları, ektikleri sebzenin, meyvenin verdikleri gülücükleri bizzat kendimizde gördük.
Yaklaşık 700-800 çiftçi ailesini doğrudan etkileyen proje ile ürün ve verim artışı da sağlandı.